Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Hasan, meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Kan ve Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Ayrı Ramazan mübarek olsun, bereketli olsun inşallah. Bu işte Ramazan'ın gene girişte biraz insanlar kafaları karıştı. Bazıları bir gün önceden Ramazan'a girdiler. Biz de inşallah bugün birinci gün bizim. Dün şey yapmak istemedik fazla bu meseleyi. Çünkü herkes kendi memleketine göre Ramazan'a girer. İftarı da bayramı da ona göre yapması lazım. Biz buradan bizim şey değişik olduğu için tabiiz ona. Onun problem yok onda. Bir de şer'i hükümler Peygamber ayı görünce o tutun, ayı görmeyince tutmayın demiş. Bu nasıl oluyor? Bulutlu oluyorsa ay görünmüyor diyor. Bu şer'i hüküm ayı 30 günle tamamlanır. Ama başka memlekette şey yaparsa onun için ona göre tutar. Yani cemaatle tutması lazım. Tek başına oruç bozmak, tutmak gerekmez. Vebala girer. Allah muhafaza. Ramazan farz orucu olduğu için bilerek şey yapmak olunca onun kazası var, şey cezası var. Onun için şey, tabi olması lazım. Onun için fazla dün söylemedik, konuşmadık bu meseleyi ki insanlar karıştırıp da sen tutmadın biz de tutmayacağız demesinler de. Yani memleketin neresiyse olabilir. Orada ay daha sonra görünür, daha önce görünür. Onu şeyler bilir, bu muvakkitler bilir. Bu bizim şey gene aynı şey söylüyoruz. Oruç sakata girmesin diye hükümet nasıl yapıyor, hangi memleketteysen ona göre ona tabi ol, onu orucunu ona göre tut, onun gibi boz. Hele bu bayram günü sen bir gün önceden oruç bozup da millet oruçluyken o hiç olmaz. Sen muhakkak şeye tabi ol. Oradaki hangi devlette olursan onun hükmüne tabi ol. Allah mübarek eylesin, hayırlı olsun. Fatiha.